Genç yaşında vefat eden çağdaş Türk düşüncesinin en önemli düşünürlerinden Erol Güngör vefatının 30. yılında Türk Ocakları Kahramanmaraş Şubesi tarafından düzenlenen program ile anıldı. Programda Erol Güngör'ün önem verdiği din ve milliyet konuları işlendi. Türk Ocakları tarafından düzenlenen anma programında felsefeci Doktor Mustafa Kök, merhum Erol Güngör'ün milliyetçiliğinden bahsetti.
Gerek Anadolucu milliyetçilik, gerek Türkçü milliyetçiler hep onları eskileri aşarak, kendilerini de yenileyerek bugüne kadar getirmişlerdir. Onlardan en önemli simalardan birisi bugün anacağımız, Fatihalar da göndereceğimiz Erol Güngör.
Merhum Erol Güngör'ün çok iyi bir eğitimci olduğunu da vurgulayan felsefeci Doktor Mustafa Kök, Güngör'den şu sözleriyle bahsetti.
Onun için arkadaşları derler ki Erol Güngör bu kapasitesi ve kabiliyetiyle dünyanın herhangi bir birinci sınıf üniversitesinde hocalık yapacak kabiliyetliydi. Herhangi bir dünyanın.
Türk Ocakları Kahramanmaraş Şubesi tarafından düzenlenen panele konuşmacı olarak katılan sosyolog Profesör Doktor Ali Kirman, merhum Erol Güngör'ün dine bakış açısından bahsetti. Kirman, merhum Erol Güngör'ün toplumumuzda hak ettiği değeri bulmadığından duyduğu üzüntüsünü dile getirerek başka ülkelerde tanınsaydı dünyaca ünlü olurdu diye konuştu.
Erol Güngör denildiği zaman genelde milliyetçi olduğu söylenir ama milliyetçi kesimde de yeteri kadar anlaşılmamıştır. Oysa din konusunu çok geniş ele almıştır. Dindar kesimler de çok fazla sahiplenmemiştir. Yani az önce söyledi, dünyada bir numara, yani üniversitelerde görev yapabilir çok rahatlıkla, bu kadar geniş bir bilgi birikimine sahip birisi. Belki bir başka ülkede olsa çok meşhur, çok tanınan, dünyaca tanınan biri olabilirdi. Biraz bizim toplumumuzun da bu noktada olumsuz bir etkisi var. Yani Erol Güngör'ün tanınmamasında belki.